TUBECO TV sesli makaleye hoş geldiniz. Bugün, 21 Mart 2025 tarihinde Ekolojik Evim.org sitesinde yayınlanan Nevruz, Baharın Müjdecisi, Yeniden Doğuşun Sembolü başlıklı makaleyi sesli olarak okuyacağım. Nevruz, Farsça kökenli bir kelime ve yeni gün anlamına geliyor. Ancak Nevruz, sadece bir takvim başlangıcı olmanın çok ötesinde, aynı zamanda baharın gelişini, doğanın uyanışını, yeniden doğuşu ve yepyeni umutları simgeleyen kadim bir bayram. Yüzyıllardır farklı coğrafyalarda ve birbirinden farklı kültürler tarafından büyük bir coşkuyla kutlanan Nevruz, birlik, beraberlik, dayanışma ve paylaşma gibi önemli duyguları da derinden pekiştiriyor. Nevruz'un kökenleri, antik çağlara kadar uzanıyor. Pers İmparatorluğu'nda Zerdüştlük inancıyla güçlü bir şekilde ilişkilendirilen Nevruz, doğanın yeniden canlanmasının ve iyiliğin kötülüğe karşı kazandığı o muhteşem zaferin coşkuyla kutlandığı önemli bir ritüeldi. Zamanla, bu köklü gelenek farklı coğrafyalara yayıldı ve farklı kültürlerde kendine özgü anlamlar kazandı. Nevruz, sadece bir takvim değişikliği değil, aynı zamanda bir dönüm noktasıdır. Kışın soğuk ve karanlık günlerinin ardından, baharın sıcak ve aydınlık günlerine yapılan o büyülü geçişi simgeler. Bu geçiş, doğanın yeniden uyanışıyla birlikte yepyeni bir doğuşu, umudu ve bereketi tüm kalbimizle hissetmemizi sağlar. Nevruz, aynı zamanda insanların arasındaki güçlü bağları daha da güçlendiren, barışı ve kardeşliği en güzel şekilde simgeleyen özel bir bayramdır. Nevruz, farklı coğrafyalarda birbirinden farklı geleneklerle kutlansa da, tüm bu kutlamalarda ortak olan bazı temel unsurlar bulunur. Ateş yakmak ve üzerinden atlamak, bunlardan en bilineni. Ateş, kötü enerjileri uzaklaştırmanın ve arınmanın en güçlü sembolüdür. Nevruz ateşinin üzerinden atlamak, geçmişteki olumsuzluklardan kurtulmayı ve yepyeni bir başlangıca hazırlanmayı temsil eder. Semeni yeşertmek de Nevruz'un olmazsa olmazlarından. Semeni, buğday veya arpa gibi değerli tahılların filizlendirilmesiyle elde edilen yemyeşil bir bitkidir. Bereketin ve bolluğun en güzel sembolü olan semeni, Nevruz sofralarının adeta vazgeçilmez bir parçasıdır. Yumurta boyamak ve boyalı yumurtaları tokuşturmak da Nevruz'la özdeşleşmiştir. Yumurta, yeniden doğuşu ve hayatın o mucizevi döngüsünü temsil eder. Boyalı yumurtaları tokuşturmak ise, yeni yıla sağlıklı ve güçlü bir şekilde girmeyi simgeler. Nevruz kutlamaları, coşkulu halk oyunları, etkileyici müzik ve dans gösterileriyle adeta bir şölen havasına bürünür. Tüm bu etkinlikler, insanların bir araya gelerek gönüllerince eğlenmelerini ve Nevruz coşkusunu doyasıya yaşamalarını sağlar. Nevruz sofrası veya diğer adıyla Haft Sin de Nevruz'un en önemli geleneklerinden. Nevruz sofrası, 7 farklı sembolik yiyecekle özenle donatılır. Bu yiyeceklerin her biri, yeni yıl için farklı bir dileği sembolize eder. Örneğin, sofradaki elma güzelliği, sarımsak sağlığı, sirke ise sabrı temsil eder.
Nevruz, Türkiye'de de yüzyıllardır kutlanan en önemli bayramlardan biri olmayı başarmıştır. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde Nevruz kutlamaları çok büyük bir coşkuyla gerçekleştirilir. Bölgede ateşler yakılır, yöresel halk oyunları oynanır, birbirinden lezzetli yöresel yemekler yenir ve Nevruz'un derin anlamı üzerine sohbetler edilir. Dünya genelinde ise Nevruz, İran, Afganistan, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan ve Türkmenistan gibi ülkelerde resmi tatil olarak büyük bir coşkuyla kutlanır. Bu ülkelerde Nevruz kutlamaları genellikle birkaç gün sürer ve çeşitli etkinliklerle dolu dolu geçer. Nevruz, doğanın yeniden canlanışını kutlamakla birlikte, doğayı koruma bilincini de artırmamız gereken değerli bir zamandır. İklim değişikliği, biyoçeşitliliğin giderek azalması ve çevre kirliliği gibi önemli sorunlar, gezegenimizin geleceğini ciddi anlamda tehdit ediyor. Bu nedenle Nevruz'u kutlarken, çevreye duyarlı davranışlar sergilemeli, doğal kaynakları korumalı ve sürdürülebilir bir yaşam tarzını benimsemeliyiz. Unutmayın, Nevruz, baharın bir müjdecisi, yeniden doğuşun güçlü bir sembolü ve yepyeni bir umudun tazelenmesidir. Bu kadim ve değerli bayramı, birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularıyla coşkuyla kutlayarak, hayatımıza yeni bir başlangıç yapalım. Doğayı koruyalım, sevgiyi paylaşalım ve barış dolu bir evren için hep birlikte çalışalım. Nevruz Bayramı hepimize kutlu olsun. Makalemizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi ve daha fazla kişinin keşfetmesi için paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.